Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynayacağız. Bu arada arkadaşlar ben uçuyorum. Bunu bir açıklamasını bilen biri var mı? Görünüyorum da uçuyorum abi. Açıklama lazım. Her neyse şu anda bu konumuz değil. O ne çabuk kırılıyor bu. Ben bir çalışma masası falan yapayım. Tak koydum buraya. Normal bir kazma yapayım. Biraz ağaç kıralım. Böyle sakindeyim arkadaşlar. O nedenle bana bir sorun olmaz diye düşünüyordum. Arkadaşlar video başlar başlamaz Minecraft efsanesi tarafından ele geçirildim. Gerçekten özür dilerim. Ha demişken aslında videoyu bu anlamda çekmeyecektik ya. Pardon. Bugün Minecraft efsaneleriyle ilgili küçük bir özetle bir Minecraft videosu çekiyorum arkadaşlar. Bazı Minecraft efsaneleri havada, bazıları suda ve bazıları yeryüzünde yaşayan Minecraft efsaneleri arkadaşlar. Yani korkunç şatolarda yaşayıp Cadılar Bayramı'nı çok sevmeleri onların paranormal olduklarını gösterir genellikle. Ben küçükken Herobrine'i çok üstün gördüm ama Herobrine'den daha üstün Minecraft efsaneleri olduğunu öğrenince gerçekten biraz üzüldüm. Ama aslında çok da üzülmedim. Emily diye bir Minecraft efsanesi var arkadaşlar. Öyle bir söylenti duymuştum bir ara böyle. Benim küçüklüğümün korkularından. Böyle o tüm Minecraft efsanenin gücüne falan sahipmiş. Doğru mu? Yani dünyanın en güçlü Minecraft efsanenin Herobrine olduğunu söylüyor arkadaşlarım ama bence bu söylenti doğru olabilir. Hele bu Minecraft efsanesi kız. Onu söylemiş miydim size? Bu Minecraft efsanesi kız hele. İşte yani diğer Minecraft efsanenin tüm güçlerini taşıdığı için diğer Minecraft efsanelerinden daha değerliymiş o. Öyle söylentiler duydum. Yani bu doğru mu değil mi onu bile bilmiyorum. Arkadaşlar Minecraft efsaneleri zorbalar, güçlüler ve böyle insanlarla arkadaş olmazlar. Onları avlayan avcılar oldukları için tapınaklarından, yuvalarından falan filan çok çıkmıyorlar. Avlanma süreçleri var. İnsan değiller onlar. Onlar mal değil. Mal da değiller. Her neyse. <clears throat> Onlar genellikle böyle ne desem oyuncuları yiyorlar. Yani.
Ve Emily hakkında yani ben PKX'lerin karakterimin adını Emily koydum farkındaysanız. Çünkü Minecraft efsanesini gerçekten bayıldım. Güçlülüğü falan beni benden aldı. Arkadaşlar şimdi. Emily'de şöyle bir şey de var arkadaşlar. Kendisi bayağı ustaymış. Küçüklüğü acılı geçmiş. Yani travması bayağı var diyor bazı insanlar. Ama ne diğer Minecraft efsaneleriyle insanların barışmaması gerektiğini, çünkü insanların onlara sürekli zarar verdiği ile söylentiler söyleyerek Minecraft efsanelerini engelliyor. Onları korumaya falan çalıştığı söylentiler var. Ama bazıları da Emily'e inanmayarak şöyle diyor. Emily uydurma bir şey falan filan diyor. Arkadaşlar bence olmamalı yani. Emily'e gerçekse yani ve Minecraft en sevdiği bayram Cadılar Bayramı yani. Bunu sizin de bileceğinizi düşünüyorum. Bir de böyle yani insanları sevmiyorlar. Yani bir mantık düşünelim biraz da. Arkadaşlar. Yalnız bura neden karla kaplanmış ki? Tek bu dağ mı karla kaplanmış? Yok, oralar diğer karla kaplanmış. Her neyse. Böyle Herobrine'la ilgili benim zamanımda Herobrine'la ilgili çok fazla söylentiler vardı böyle. Sizce Minecraft uydurma mı yoksa gerçekten onlardan biri olabilir miyiz şimdi? Onlardan biri olmak için ya da arkadaşlarımızı trollemek için biraz taktikler göstermek istiyorum arkadaşlar. Şimdi korkunç bir dış görünüş seçerseniz bu sizi garip gösterebilir. Bazı sunuculara gidip böyle insanları korkutabilirsiniz. Onlara garip kelimeler yazabilirsiniz. Ve anlamsız bir arkadaş grubu toplayarak plan yapabilirsiniz yani.
Chunk hala yükleniyor. Bazı hafif performans sorunlarıyla karşılaşabilirsiniz.
Daha sonralardan diğer Minecraft efsanesi sizi kabullenebilir. Yani siz de Minecraft efsanesi olabilirsiniz.
Ama ne olursa olsun Minecraft efsanesinin açıkça anlayabileceği bir taktik ile onlarla konuşun. Ben bu taktiği deneyeceğim. Gerçekten bunu yapabilir miyim? Onu bilmiyorum. Biraz da korkuyorum açıkçası. Yani Minecraft efsaneleriyle başa çıkabilmek zor olmalı. Ya, yalnız bakın kötü adamların yerini buldum. O zaman buralarda köy vardır. Siz köyü mü basacaksınız lan? Şimdi görürsünüz. Bir de arkadaşlar bildiğiniz üzere benim birçok arkadaşım Minecraft efsanelerine inanmıyorlar. İnanmadıkları için üzülüyorum. Ama inanan illa birkaç kişi olmalı yani. Bu hayatta tek ben inanıyor olamam. Yalnız burayı yakacağım şöyle güzelce. Burayı içine kimi hapsettiniz? Burayı... He. Biz zaten sakin değilmişiz. Al melek, seni de yakacağım. Ben bu şeylerden çok korkuyorum ya. İnşallah geberirsin. Öl bakayım. Aferin, öl bakayım. Arkadaşlar eğer Minecraft efsanesi olmak istiyorsanız kurtlardan bayağı bir korkmanız gerek lan. Ölümsüz müsün? Gebersene abi. Lan yeter, senden bıktım ya. Ay. Arkadaşlar Herobrine gibi jumpscare atıyor. Ay vallahi seni kurtardım mı kurtardım, uğraşamayacağım. Benim gıcık ettim mal ya. Burada bir köy var. İyi ki de yakmışım orayı bakın. Köyler sizi kurtardım arkadaş. Her neyse arkadaşlar.
Bir Minecraft efsanesi olmak için birkaç taktiğim daha var. Bir Minecraft efsanesi çiftleş bitsin. Abi o özellikler sana da geçer yani. Çiftleş bitsin Allah aşkına ya. Gerçi çiftleşmek için ona ne verebiliriz yani. İkinize de saman yedirip çiftleşmekten bahsetmiyorum. Yani sonra anında bebeğin olacak. Sonra onu birileri öldürecek. Sizin de umurunuzda olmayacak. Öyle bir şey bahsetmiyorum. Ay burayı bir yıkasım var ya. Arkadaşlar golemler canavarlar değiller değil mi? Çünkü golemler yok. Sizinle tanışmak güzel de ekimler ama mahvoldunuz. Yam yam ni ni na. Hanım hanım köyü sel basacak. Ay basarsa bassın, sanki çok umurumuzda. Yalnız ben sizin tarlalarınızı soyacağım. Şimdi Minecraft efsanesi olduğunuzda bu arada eskiden sevdiklerinizi bile öldürmeniz gerekebilir bazen. Burada Minecraft efsanesi ihanet eden Minecraft efsaneleri şey oluyorlar. Zamanla böyle güçleri falan yok oluyor. O nedenle sakın siz halkınıza ihanet etmeyin eğer olmayı karar verirseniz falan. Yani ben uyardım mı? Uyardım. Ekimleri almayacağım ama her yeri sel bassın istiyorum. Oh, verin bana. Bir de şöyle bir gelin o, gelin o. Yavaş yavaş bastamela gelin o. Hoşça kalın.